Şimdi sana burada diyor ki burada bazı şeyler var, materyaller var. Nedir bu materyaller?
Kalem, şeker, saç, tarak, diş fırçası,
Tarak, fırça, evet,
elma, bardak, fincan, muz, kemer, çikolata,
fincan, <laughs> kafa çikolata çalışıyor bu aralar, çanta,
çanta,
olta iğnesi.
koltuğu iğnesi.
Heh, burada bunlar var. Bulabilir misin?
Bunu buldum.
Nerede? Fırçayı buldu. Evet. Başka?
Diş fırçasını buldum.
Tamam, bir taneyi bulduk. Başka?
Ee, şekeri buldum.
Şeker neredeymiş?
Burada sakın
Aa, saçında mıymış? Tamam, saçına takmış toka olarak.
ev
Başka?
diş fırçası buldum. Elma,
Fırça, şeker, başka? Bu uzun sürecek biraz.
fincan,
Fincanı bulmuş. Evet, bak ben görmemiştim. Başka?
kemer,
Kemeri de buldu. Tebrik ederim. Vallahi ben de bunu zannediyordum, kemer. Başka?
muz,
<laughs> Saç tokası yapmış muzu, çok akıllıca. Başka?
çanta.
Tebrik ederim. Başka? Biraz zaman alıyor.
Buldum.
Kalemi de buldun.
Buldum.
Evet. Başka? Onu bulursan tarağı da bulursun.
Tarağı buldum.
Evet. Başka? Tabii biz bunu hızlandıracağız bayağı böyle.
Bu buldum.
Olta iğnesi değil mi? Evet, olta iğnesi o elindeki bence de. Başka?
Ama dareli.
Ama çevirirse öyle olur o da. Peki başka?
Bitti ya.
Yani galiba öyle.
Bitti ya.
Elmayı buldun mu elmayı?
Elma elma evet. Elmayı buldum.
Elma neredesin? Elma.
Elma.
Elma. Elmayı kim bilir nereye gizlediler. Her yerin altına üstüne. Bak bak, olta iğnesi bu değilmiş. Başka bir yerde olta iğnesi.
Ben buldum.
Nerede?
Yardımcı olayım mı yoksa sen bulacaksın?
Yardımcı ol.
Elmayı da buldum.
Buldun mu? Nerede?
Bulamaz mısın?
Nerede?
Bence sen bul.
Nerede anne?
Elma burada. Çiçeğin orta kısmı.
<laughs>
Olta iğnesini buldun mu? Köpeğin üstüne bak. Olta iğnesi. Evet, tamamdır.
Tepe.